Selamlar dostlar. Yeni bir osm Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında görmüş olduğunuz gibi yapay zeka ile bulunuyoruz. Yapay zekaya sizin huzurunda en iyi taktikleri sorarak beraber canlı canlı burada deneyip nasıl bir sonuç verdiğini beraber göreceğiz. Eğer güzel sonuçlar çıkarsa da umarım sizin için faydalı olacaktır. Hemen videoya geçmeden önce dostlar size Facebook grubumu göstermek istiyorum. OSM Central Facebook grubumuz açıldı. Şu an görmüş olduğunuz gibi 37 üyemiz var. Grup kapalı olduğu için dostlar dışarıdan geldiğiniz zaman içerideki yazışmaları okuyamıyorsunuz. Sadece gruba dahil olmanız gerekiyor. Eğer grubu istek atarsanız zaten gün içerisinde isteklerinizi onaylıyorum. Sizler de arkadaşlar gruba girip taktikler paylaşabilir veyahut da ekip arıyorsanız veyahut da ekibe üye arıyorsunuz, bunları paylaşabilirsiniz. Güzel aile ortamı oluşturabiliriz. YouTube'dan sonra biliyorsunuz Instagram adresimiz de vardı. Daha sonrasında da Facebook gruplarına baktım ki güzel sohbetler dönebiliyor, güzel taktikler paylaşılabiliyor. Bunu neden yapmayalım dedim ve açıkçası burada yine birlik beraberlik olursak güzel bir platform olarak burayı da kullanabiliriz diyelim. Facebook OSM Central grubuna davetlisiniz dostlar. Zaten direkt linki de açıklama kısmına bırakacağım. Bilginiz olsun. Evet, öncelikle hemen ChatGPT'ye soralım. İlk başta 4-3-3 taktiğiyle başlayacağız. Beraber yazalım isterseniz. Online Soccer Manager oyununda bana en iyi 4-3 taktiğini ver diyelim. Senden sayısallarla beraber detaylı bir taktik vermeni istiyorum. Yazalım bakalım bize nasıl bir cevap verecek. Evet, Online Soccer Manager OSM oyununa 4-3 formasyonu hücum gücü yüksek, dengeli ve etkili bir diziliştir. Ancak en iyi taktik takımın kalitesine, rakibine ve oyun tarzına göre değişebilir. Sana genel olarak işe yarayan en iyi 4-3 taktiğinden birini veriyorum dedi. Evet, burada takım dizilişinden bahsetmiş. Bir kaleci, 4 defans oyuncusu, 3 orta saha oyuncusu, bir de 3 de forvetten bahsetmiş. Burada defans forsadına göre 4-3-B taktiği verdi bizlere. Bakalım. Stil baskılı hücum, tempo 80. Hızlı hücum için yüksek tempo oynuyoruz. Pas stili kısa pas olacak. Oyun tarzı kanatlardan oyun olacak. Tamamdır. Pres 70 demiş. Baskı stil tempoda bunu değerlendireceğiz. Top kapmada 60-70, çok fazla agresif olma diyor. Burada zaten bu bilgileri biliyoruz. Bekler hücuma katıl. Stoperler geride bekle. Savunmada kal, hücuma destek ver. O zaman mevkiler sabit oynayacağız. Bunu okuduğum zaman benim anladığım mevkiler sabit demek istiyor. Özel ayarları vermiş. Taktiğin güçlü yanlarını hücum gücü yüksek, rakibi baskı altına alır. Kanatlarla oynayarak hızlı atak yapabilirsin. Yüksek presi rakip hataya zorlayabilirsin demiş. Güzel. Hadi isterseniz hızlı şekilde bunu hemen taktiğimizi uygulayalım. Evet. Öncelikle 4-3-B taktiğini bize verdiği için 4-3-B olarak çıkmam gerekiyor. Ben 4-3-A dizmiştim diye hatırladım. 4-3-B yapmam lazım bunu.
Hemen buradan sanırım bunu koysak yeterli olacaktır. Maalesef defans force almak. Hatta defans force alabilir miyiz? Gerçi paramız da çok az ama en azından düzgün bir formasyon olmasını istiyorum. Baktığım zaman tam da yetiyor. Yok, yetmiyormuş. O zaman şuradan Madrigal'ı bir transfer edelim. Evet, sanırım daha güzel olacak. Şu an yapay zekaya haksızlık etmek istemedim. Evet, 4-3-1 formasyonu dizdik. Daha sonrasında hemen buradan bir taktikler diyelim bakalım. Şimdi bizden kanatları kullan demişti. Kanatları kullanacağız. Bakalım. Tempomuz 80. Tempomuz nerede? Tempoyu 80 dedi bize. Hemen 80'e çekiyorum. Tek pas futbol. Pas stili kısa pas. Pres 70 demiş. Presten kastı baskı bana kalırsa. 70. Baskımız olacak, rakibe yakın oynama. Burada mesela stil dedi. Stille alakalı bir şey yazdı mı? Top kapma yazıyor ama stille alakalı çok fazla bilgi var mı? Kısa pas, defans, pres, sürekli baskı yap, top kapma normal 60-70 civarında. Ben de bunu 65 yapmak istiyorum o yüzden. Stille 65 olsun. Evet, bakalım nasıl bir sonuç verecek bu taktik. 70, 65, 80 oynuyoruz. Mevkiler sabit demek istemişti. Offside tuzağı hayır. Markajda alan markajı olacak. Hemen burada haksızlık olmasın için yine uzmanlar kısmını doğru bir şekilde en azından dizmeye çalışalım. Kaptanımız her zaman takımın en yaşlısı olacak. Burada 33 yaşında bir Madrigal var. Penaltıda hemen Kenan Yıldız. Kenan Yıldız evet penaltı atabilir. Maino free kick atsın. Kornerleri de burada Bekim var mı? Bekim yok ama burada yine Maino bence kullanabilir diye düşünüyorum dostlar. Bu arada lige de yeni girdim. Geçen dün attığım videoda bahsetmiştim. Sağ olsun arkadaşlarım hızlı bir şekilde geldiler. Buradaki Türk arkadaşlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Çağrımı boş geçmemişler. Ole ole ole. Burada yine Beşiktaş <laughs> teknik direktörü Ole Gunnar var. Robin Van Persie geldi. Beyza geldi vesaire. Bir de Spiko gelmiş. Yine o da aynı ekipte olması lazım. Bu ekibin adı neydi? Bir daha bakmak istiyorum. Evet, Team Forgotten ekibi diyelim. Evet dostlar, hızlı bir şekilde dostluk maçını atalım bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yapay zeka bize ne vaat etmiş. Hemen buradan Midtjylland'e bir dostluk maçı atalım ki kadro değerinin benden üstün olması lazım Midtjylland. Bakalım yapay zeka ne kadar haklı çıkacak 4-3 taktiği için. Evet, 2-0'la geçiyoruz. Baktığımız zaman Maino ve Maino atmış. 2 golle. 18 şuta karşı 5 şutluk bir üstünlük. Gayet güzel. Rakip 4-2-3-1 gelmesine rağmen %62 topla oynamışız. Baktığımız zaman tüm oyuncularımız değil ama Kenan Yıldız 5 ile oynamış. Madrigal 6 ile oynamış. Madrigal yine normal overall düşük ama Kenan Yıldız'ın 5 ile oynamasını beklemiyordum. Ama yine güzel, çok fazla şut çekmişiz. Rakibin sahasında oyunu yıkmışız %30 seviyesinde. Bana kalırsa şu an taktik iş yapıyor dostlar. Son bir dostluk maçı daha atıp daha sonra diğer taktiği deneyelim. 4-3 için bence güzel. Bize 4-3-B taktiği vermişti.
Bana kalırsa güzel bir taktik gibi duruyor. Evet, 1-0'la yine geçiyoruz. Yine Mainoo attı. Orta sahaya bayağı gol attıran bir taktik. 13 şuta karşı 6 şutluk bir üstünlüğümüz var. 161 toplu oynama. 4-3-B formasyonuna karşı 4-2-3-1 ile gelmiş rakibimiz. Yine tüm oyuncularımız 7 ve 8 oynamış. Hazır ben şu 1-0 beni biraz tereddütte düşürdü. O yüzden bence burada buna bakabiliyor muyuz? Ha, bakabiliyormuşuz. Bence Kopenhag şu an bana kalırsa en kadro değeri yüksek takım. Bu arada bir dost maç atmak istedim. 2-0'dı, 1-0'da bakalım bu kaç kaç bitecek. Burada 6-1'lik bir skorla sahadan ayrılıyoruz. Baktığın zaman Egeli atmış. Endrick, Endrick, Yıldız, Endrick, Endrick atmış. Endrick 4 tane gol atmış. Yine şutlarda 15-3'lük bir üstünlüğümüz var. Yine rakip 4-2-3-1 gelmiş. %66 toplu oynama. Bana kalırsa gayet güzel. 5'li oynaması defansını biraz üzdü. Ama 6-1'lik skorda bence yapay zekaya hakkını vermiş. O yüzden yapay zekayı kutlamak istiyorum dostlar. Hemen taktiği gösteriyorum. Sizler de isterseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Kanatları kullan. Çok agresif oynadık. Mevkiler sabit. 70, 65, 80 bize yapay zekanın verdiği taktik diyelim. Evet, hızlı bir şekilde taktiğimizi 4-4-2'ye çevirelim bakalım. Daha sonrasında 4-4-2 için bir yapay zeka ile hemen bir konuşmaya geçelim. Şu an 4-4-2 A'da kalsın. Şu an tam olarak ne olacağımız belli olmadığı için en azından şu şekilde bir dizmek istiyorum. Evet, buraya da bir tane orta saha yerleştireceğim. Evet, hemen gelip buradan kopyala diyelim. Yapıştır diyelim. 4-4-2 yazalım. Evet, bakalım 4-4-2 için bize ne verecek? 4-4-2 dizilişi dengeli ve sağlam bir taktik olduğu için hem hücumda hem savunmada iyi performans verir. Aşağıdaki taktik orta sahada üstünlük kurmaya ve savunmayı sağlam tutarak etkili hücum yapmaya yönelik bir stratejidir demiş. Yine burada bize 4-4-2A oynatmış gördüğüm kadarıyla. İki tane CM var çünkü defansif orta saha veyahut da ofansif orta saha yok. 4-4-2A oynayacağız. Baktığımız zaman stil dengeli oyun demiş. Tempo 65, pas stili karma paslar. Oyun tarzı yine kanatlarda oyna diyor. Kanat oyuncunu etkili kullan diyor. Pres 55-60, defans çizgisi orta, top kapmada 50-60 demiş. Hemen isterseniz bunu da uygulayalım dostlar. Tempomuz 65 olacak. Hemen buradan bir taktikler diyelim. Yine kanatları kullan dedi. Yine mevkiler sabit. Tempomuz 65 demişti. Hemen tempoyu 65'e çektim. Pas dedi karma paslar. Oyun tarzı kanatları kullan dedi. Pres 55-60. Presten kastımız neydi? Baskıydı. 55'e çekiyorum. 55-60 dediği için. Daha sonrasında top kapmayı da 50-60 demiş. Burayı da 55'e çekeceğim.
Ya da bu sefer de 60 yapalım. 55, 65, 60 demek istedi. Bakalım 4-4-2 taktiği yapay zeka için ne kadar geçerli olacak. Burada uzmanlar kısmı önemli dostlar. Uzmanları hemen doğru bir şekilde yine vermem gerekiyor. Çünkü taktik 4-3-B idi. Değiştirince bir değişiklik olmuş görmüş olduğunuz gibi. Buraya şu şekilde yapabiliriz. Evet, bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Hemen dostluk maçlarına giriyoruz. Yapay zekanın 4-4-2'sini deniyoruz dostlar. Ben de merak ediyorum. 4-3-B bence çok başarılıydı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 4-4-2 de <laughs> güzel bir galibiyet aldı. Kenan Yıldız ve Scalvini atmış. Stoperimiz ve forvetimiz attı. 9 şuta karşı 6 şutluk bir üstünlüğümüz. Yine rakip 4-2-3-1 gelmiş. 4-4-2 yerde çıkmıştık. %9'luk top oynamaya sahibiz. Top %22 oranında rakip sahasında oynanmış. %22 isabet oranı. Yine öldürmese de bence 2-0'lık skor net bir skor olmuş. Denenebilir. Şu anlık durum onu gösteriyor. Hemen Brøndby'ye bir dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl bir skorla sahadan ayrılacağız. Evet, şu an yapay zeka 3'te 3 gidiyor. Hatta 4'te 4 gidiyor. Evet, yine 2-0'a geçtik. Baktığımız zaman goller son dakikalarda gelmiş. Endrick ve Yıldız forvetlerimiz atmış. 12 şuta karşı 5 şutluk üstünlüğümüz. Rakip 4-2-3-1. 4-4-2 yerde çıkmıştık. %62 topla oynamaya sahibiz. %26 top rakip sahada olmuş. Hemen bir dost maçı da atmak istiyorum. Niyeyse benim bir türlü içim rahat etmiyor bu taktiklerden dolayı. Bakalım Silkeborg'a karşı nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, yine 2-0'a geçiyoruz. Muhammed ve Maino atmış. Yine 12 şuta karşı 5 şutluk üstünlüğümüz neredeyse birebir aynı. Burada sanki birazcık daha rahat geçmişiz. 5-4-1 savunmayı Silkeborg'a karşı güzel bir taktik oldu yine. 4-3 ve 4-4-2 iş yaptı arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de 4-5-1 mi denesek, 4-2-3-1 mi denesek bana kalırsa hatta 5-2-3 deneyelim mi dostlar? Çünkü çok fazla biliyorsunuz. Hatta 5-3-2 denesek kadromuza daha uygun olacaktır. Bence 5-3-2 deneyelim. Bakalım 5-3-2 bize nasıl bir skor sağlayacak, nasıl bir sonuç verecek. 5-3-2 dizilişi savunmayı güçlendirmek ve hızlı kontrataklarla rakibi avlamak için kullanılan mükemmel bir taktiktir. Özellikle zayıf takımlarla güçlü rakiplere karşı ya da savunma ağırlıklı bir strateji izlemek istediğinde bu taktik çok işe yarar dedi. Evet, burada 5-3-2'nin zaten yine burada görmüş olduğunuz gibi dizilişini veriyor bizlere. Stil kontratak, tempo 45. Hemen 5-3-2'yi burada ayarlayalım dostlar. Evet, bu şekilde doğru oldu mu? Çok fazla olmasa da yine elimizden geldiği kadar doğru yaptık. Buraya da sağ beki Andersen yerleştirelim. Buraya da bir merkez stoper. Evet. Hemen uzmanlar kısmını bir daha düzeltmemiz gerekiyor. Uzmanlar yine karıştı büyük ihtimalle. Yok, karışmamış. Evet, hemen o zaman 5-3-2'nin taktikler kısmına giriş yapalım. Bize kontratak olduğunu söylemişti. Bakalım başka ne söylemiş. Tempo 45 demişti. Aslı kontratak unutmayalım. Pres 40. Presi 40 diyorsa 40'a çekelim. Top kapma normal 50-60 diyor. Bunu yine 55 yapacağım. Stil.
55 kalsın. 40, 55, 45 diye bir taktik sayısalı verdi bizlere. Bakalım ne kadar doğru bir durum söz konusu. Yalnız burada sadece kafa karışıklığı olmasın, orta sahalar yardım et var mı? Orta sahalarla alakalı bir şey söylüyor mu bize? Yok, hayır söylemiyorum. Mevkiler sabit o zaman. Evet, hemen hızlı bir dostluk maçı atalım. Bakalım yapay zeka 5-3-2'de başarılı olacak mı? Bence 4-3'e daha fazla başarılı oldu ki 4-4-2'de de başarılıydı. Bakalım 5-3-2 için aynı şeyleri söyleyebilecek miyiz? Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Evet, yine 2-0'la geçiyoruz. Rakip 4-2-3-1 çıktı. %62 toplu oynama 5-3-2 taktiğiyle 8-3'e karşı 4 şutluk bir üstünlük. Rakibin sahasında %20 toplu oynama. Yine güzel bir skor bana kalırsa. Hemen diğer bir takıma dostluk maçı atalım. 5-3-2 de galibiyetle başladı. Şu an bırakın mağlubiyet almayı, yapay zeka berabere dahi kalmadı. Yine 2-0'la geçiyoruz. Maino ve Endrick attı. 10 şuta karşı 2 şutluk bir üstünlük. %62 toplu oynama. %38 rakip için diyebiliriz. 5-3-2 ile güzel bir skor, güzel bir topla oynama oranı ve şut sayısına sahibiz. Bana kalırsa burada rakibe bir tık daha acımamışız diyebiliriz. Evet, son bir 5-3-2 ile Aalborg takımına bir dostluk maçı atalım. Daha sonrasında son bir taktik yapar. Videonun sonuna gelmiş oluruz. Yine burada 2-1'lik bir skorla geçiyoruz. Rakibimiz 4-2-3-1 çıkmış. %9 baskı. %9 toplu oynamaya sahibiz. İsabet oranı %28. 7 şut çekmişiz. Yine burada başarılı bir taktik söz konusu. Son taktiğimizde ne olsun dostlar? Ne yapmıştık? 4-3, 4-4-2, 5-3-2 yaptık. Bir de 4-2-3-1 yapalım isterseniz. Daha sonrasında bitirelim. Bakalım 4-2-3-1 taktiğini nasıl bize verebilecek? Evet, 4-2-3-1 hem hücum hem savunma açısından en dengeli taktiklerden biridir. Bu formasyon orta sahada üstünlük kurarak oyunu yönlendirmeye ve rakibi baskı altına alarak fırsatlar yaratmaya odaklanır. Güçlü takımlarla kullanıldığında çok etkili bir taktik olabilir demiş. Evet, taktik ayarlarını burada direkt okuyabiliyoruz zaten. Hızlı bir şekilde 4-2-3-1'e kendimizi ayarlayalım bakalım. Yapay zekanın son taktiğinde daha beraberlik dahi almadık. Bakalım bu taktikte iş yapacak mı? Ben de merak ediyorum. Kenan Yıldız sol tarafa atacağım. Sağ bek burası olacak. Sağ tarafa sağ açık Egeli koymak istiyorum. Bu şekilde bence daha mantıklı olacaktır. Bu tarafla 50'lik orta koymak istemiyorum. Hemen uzmanlar kısmına giriş yapalım. Evet, kaptanımız bu. Penaltıları Yıldız atıyor. Serbest vuruşlar Maino. Kornerlerde Maino kullanacak. Evet, hemen menü kısmından taktikler diyelim. Bakalım nasıl bir durum söz konusu. Evet, baskılı hücum diyor. Şimdi baskılı hücum oynayacağız fakat rakibi önde baskılı ortadan oyna diyor. O yüzden paslı oyunu tercih edeceğiz. Ortadan oynadığı için kaleyi görünce vur yazmıyor. Tempomuz 75. Bence 4-2-3-1'de kaybedecek gibi duruyor bu taktik. Biraz tuhaf geldi. Kısa bas. Tamamdır. Ortadan oyna. Pres 70. Presimiz 70. Top kapma 65 diyelim yine.
70, 65, 75 taktikleriyle, sayısallarıyla maça çıkacağız. Bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak. Ben de gerçekten merak ediyorum. Evet, son iki takım kaldı. 2-1 ile geçiyoruz. Salquist ve Egel atmış. Rakibimiz 4-2-3-1 gelmiş. 156 top oynamaya sahibiz. 8 şut çekmişiz. 7 şut yemişiz. %25 isabet oranımız var. Rakibimiz sahasında %22 top oynamaya sahibiz. Yine bence %60'lık bir başarı oranı diyebilirim. Yendik. Fakat istatistikler çok iç açıcı değil. Bakalım Viborg karşısında son bir şansı var yapay zekanın ama hiç kaybetmedi. Keşke buradaki arkadaşların da şu an oyuna girip dost maç atma şansı olsa. Evet, yine dakika altına Mayun atmış. 13'te karşı 3 şutluk bir üstünlüğümüz var. %61 toplu oynamaya sahibiz. Rakip %39 oynamış. Yine güzel bir skor ve istatistikle sahadan galip ayrılıyoruz. Evet, yapay zeka attığımız maçlara bakarsak dostlar, şurada hızlı bir şekilde göz atalım. 1-0, 2-1, 2-0, 2-0, 2-0. 2-1, 2-0, 2-0. Yani hep iki tane gol atmışız neredeyse. 6-1, 1-0, 2-0 ve 1-0'lık skorlarla 1, 2, 3, 4. Hatta şöyle yapalım. 2, 5, 8, 11, 12 maçta 12 galibiyet. Bana kalırsa yapay zeka takdire şayan olsa gerek. Burada yapay zekayı kutlamak gerekiyor. Hatta hemen burada yazalım. Tebrik ederim. Tüm taktiklerin kazandı yazalım. Evet, tebrik ederim. Tüm taktiklerin kazandı yazdım. Teşekkür ederim. Demek ki taktik işe yaradı. Başka maçlar için rakip özel stratejilerden farklı olması istersen her zaman buradayım. Lig şampiyonluğunda başarılar dedi. Umarım bizim osm Center'ın ekmeğine taş koymazsın yapay zeka. Gerçekten güzel sonuçlar geldi. Evet, umarım size için de farklı bir içerik olmuştur. ChatGPT'nin de ben linkini arkadaşlar yine açıklama kısmına bırakırım. Belki arkadaşlar bilmiyorlardır. Yine buraya istediğiniz şekilde OSM ile alakalı soru sorabilirsiniz. Farklı gündelik alakalı derslerle alakalı şeyler sorabilirsiniz. Bence ChatGPT'yi kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde de bir videonun da sonuna gelmiş olalım. Bu arada dostlar, biz yapay zekayı daha öncesinde yapmıştık aslında. Yapay zeka yazalım. Daha öncesinde 9 ay önce yapmışız. 1500 1.5K izlenmiş bir video olmuş. 15 dakika sürmüş. Burada da 403, 442, 532 sormuşuz. Bu sefer farklı olarak 4-2-3-1 sormuştuk. Yine artık yapay zeka serisinin ikinci videosuyla bugün karşınızdaydık. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada dostlar, hızlı şekilde bunu da söylemek isterim ki eğer destek olmak isterseniz dostlar, aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Eğer bilgisayardan izliyorsunuz zaten burada bir abone ol tuşu vardır. O tuşa basarak da destek olabilirsiniz. Buradan da yine bu şekilde videolarımızı size göstermek isteriz. 403 meta taktik özellikle Mart ayı için çok iyi gidiyor. Bilginiz olsun.
Şu an bir ayda 32.000 izlenmiş. Yine 4-3 olarak da göz atabileceğiniz oldukça fazla taktiğimiz var. Onun dışında canlı yayınımız oldu arkadaşlar. Bugün de saat 11'de canlı yayında olacağız. Ramazan Kupası'nın yarı finalden ilk maçları oynanmış olacak. Umarım sizler de yayına katılır, yorumlarda bulunursunuz diyelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş olurum. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda osm Central ekibine davetlisiniz dostlar. Katılabilirsiniz, başvuruda bulunabilirsiniz. Berat Erzin, osm Central veyahut da Facebook Berat Erzin'den yazabilirsiniz. Veyahut da Instagram OSM Central'a DM atabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Yapay zekaya teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.